İşte toplanacağımız yer. Daha erken ama onlar gelinceye kadar karnımızı iyice doyururuz. İkimiz de hasretiz iyi bir ziyafete.
Hadi!
Ah!
Hancı, bir geyik budu getir.
Kim bu?
Bilmem, tanımıyorum. Bu yöreler Korkut dedenin memleketidir. Burada her şey ondan sorulur. Gelince öğreniriz.
Korkut dedeyi beklemeye gerek yok. Nereden buldun bunu?
Dilsizdir, konuşamaz.
Nereden buldun? Nereden buldun dedim? Söyle, Kortay nerede? Konuş! Konuş, Kortay nerede?
İşte madalyonun sahibi.
Kortay! Aslanım benim!
Yiğidim! Şükür seni iyileştirene! Almila! Almina bu yörenin en iyi silahşörüdür. Ulu Hakanımız Atilla'nın öncüsü Tolga Bey!
En iyi savaşçılarımız kalede tutsak. Onları kurtarmanın çaresini bulmalıyız.
Fazla kayıp vermemek için fırsat kollamalıyız.
O fırsatı yakalarsak, tutsak kardeşlerimizi kurtarmak değil, kaleyi bile alırız.
Bizans İmparatorunun kızı, yeğenim Sofia buraya gelecekler. Kadehimi prensesin gelişi şerefine kaldırıyorum. Şövalye Samson, <laughs> yarın şafakla Bizans'a hareket ediniz. Sevgili yeğenim, Prenses Sofia'nın can güvenliğiyle buraya gelmesini sağlayınız. <laughs>
Merak etmeyin efendimiz, en seçme askerlerimle prensesimizin buraya gelmesini sağlayacağım.
Büyük birliğimizi güçlendirme ve sizin bütün Bizans'ta tek söz sahibi olabilmeniz adına bir fikrim var efendimiz.
Çok güzel, çok güzel. Söyleyin fikrinizi hadi, hadi.
Yeğeniniz Prenses Sofia ile evlenmemi söz verdiğiniz gibi sağlarsanız, imparatorun sağ kolu oluruz. Birliğimiz böylece güçlenir.
<laughs> Bu yöreyi Hunlulardan temizlerseniz, Prenses Sofia'yı sizinle evlendireceğim. <laughs>
Bizans tekfurunun yeğeni Sofya, iki manga asker refakatinde kaleye girecek. Askerlerin komutanı da Samson.
Almila.
Almila'yı bu işe karıştırmayalım.
Ne oldun Almila? Sofya ismi mi seni ilgilendirdi?
Hayır.
Samson mu? Her şeyi anlat bana Almila. Kininin nedenini, uğradığın kötülükleri, her şeyi anlat.
Ben... Babam, kardeşim ve ben tarlamızda çalışıp mutlu bir şekilde yaşardık. Bir gün uzaktan gelen zalim, gaddar, hayvandan farkı olmayan kralın adamları bu mutluluğumuza son verdiler.
Gözlerimin önünde babamla kardeşimi öldürüp bana tecavüz ettiler. O anı hiç unutamam. İntikamım için senelerce kendimi hazırladım. Onu öldürmeliyim. Öldürmeliyim! Öldürmeliyim!
Acını anlıyorum Almila, üzülme. İntikamın alınacak. Senin ve bütün Türklerin intikamı alınacak. Sizi böyle karşılamak istemezdik. Bizi bağışlarsınız herhalde. Topraklarımıza hoş geldiniz.
Nereden sizin oluyor? Burası bizim topraklarımız ve yaptığınız da haydutluktur.
Bu gece bizim misafirimiz olacaksınız. Kaledeki tutsakları serbest bıraktıkları takdirde yarın amcanıza kavuşacaksınız.
Yapma! Yapma! Yapma!
O şimdi esir. Silahsız birini intikam içinde olsa öldürmeye kalkman Türklüğe yakışmaz.
Bırak beni! Bırak beni de intikamımı alayım! Bırak! Ne yapıyorsun?
Hiç, yatıyorum.
Daha uzak bir yerde yatamaz mısın?
Konuğumuz olduğunuz sürece sizi korumak zorundayım.
Benim korunmaya ihtiyacım yok.
Orman çok tehlikeli. Hayvanlarla dolu.
Herhalde sizden daha tehlikeli değildir.
Siz Türkleri yanlış tanımışsınız. Nasıl isterseniz öyle olsun.
Bir hayduta sarıldığınızın farkında mısınız?